Evet, 17. soruyla devam edelim. Şekildeki sistemde K kasnağı ve L dişlisi merkezleri çakışacak şekilde perçinlenmiştir. X çarkına ok yönünde bir devir. Bu adam bir tur atacak. Yaptırılırsa Y kasnağı hangi yönde kaç devir yapar demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, X L'yi çevirir. X L'yi çevirirken kendisi saate ters yönde döndüğü için L'yi saat yönünde çevirir. Yarıçaplarına baktığımızda X'in yarıçapı 2R ise L'nin yarıçapı da 1R ise yarıçap çarpı tur sayıları birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. O zaman L dişlisi bu yönde 2 tur atar. Eş merkezli oldukları için 3R yarıçaplı olan K da bu yönde 2 tur atar. Oku takip ederseniz o zaman Y dişlisi hangi yönde dönmüş olur? Bir yönünde dönmüş olur. Tur sayısına gelince NY çarpı R eşit olmalı. K'nın tur sayısı 2 çarpı yarıçapı 3R. NY dediğim değer de buradan ne gelecektir? 6 tur gelecektir. Yön 1, devir sayısı 6. Şekildeki sistemde M dişlisi ok yönünde 3 bölü 2 devir atarsa bu adam 3 bölü 2 devir atacak. K dişlisi hangi yönde kaç devir atar demiş. Şimdi arkadaşlar L dişlisi çevirme yönünü değiştirmek için kullanılır. Yani tur sayısına etki yapmaz. Sadece iletim görevi görür. Bu nedenle tur sayısını bulurken sadece bu ikisini kıyaslayacağız. Dönüş yönünü bulurken de L'yi kullanacağız. Şimdi bu adam saat ters yönde dönerse L dişlisi saat yönünde döner. L dişlisi saat yönünde dönerse K dişlisi saata ters yönde döner. Yani dönme yönü hangisi olacak? 2 numaralı yön olacak. Normalde L'yi de bulalım. NL diyelim buna. Belki inanmayanlar olur. Şöyle diyelim. 3 bölü 2 çarpı R eşit olur NL çarpı 2R. Bakın R'ler gider. NL dediğim değer kaç tur atar? 3 bölü 4 tur. NL ile de NK arasına bakalım şimdi. NK çarpı 3R eşittir NL çarpı 3 bölü 4. NL 3 bölü 4. 3 bölü 4 çarpı 2R.
NK da buradan ne gelir arkadaşlar? 1 bölü 2 tur gelir. Yani cevabımız iki yönünde 1 bölü 2 tur olacak. Bunu hesaba katmadan yapsaydık nasıl olacaktı? O da şöyle olacaktı. NK çarpı 3R eşittir. NM'nin tur sayısı 3 bölü 2 çarpı R. 3R'ler gidecekti. NK yine ne çıkacaktı? 1 bölü 2 tur. Gelelim 19. örneğe. Yarıçapları sırasıyla R ve 2R olan KL dişlileri şekildeki konumlardan döndürülmeye başlanıyor. Döndürülme sırasında dişlilerin görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda büyük dişliden yola çıkın. Şimdi şöyle düşünelim. Görünümün bu şekilde olabilmesi için, şu şekilde olabilmesi için NL'nin bu tarafa 1 bölü 4 tur atması gerekir. Yani şu parça şu parçanın yerine gelmesi gerekir. O zaman NK bu tarafa yarıçaptan dolayı 1 bölü 2 tur atar. 1 bölü 2 tur atarsa da beyazla siyah yer değiştirir. Yer değiştirmiş mi? Evet. Demek ki görünüm bu olabilir. Gelelim şunlara. En basitinden şöyle düşünün. Bu görünümü alabilmesi için bu adam bir tam tur atsın. Bu bir tur atarsa bu da iki tam tur atar. Yani görünümlerinde herhangi bir değişiklik olmaz. Dolayısıyla bu olur ancak şu görünüm olmaz. Çünkü burada K'nın görünümü ne yapmış? Değişmiş. Yani cevabımız 1 ve 3 olur. Şekildeki dişli sisteminde T ve Z eş merkezlidir. X dişlisi döndürülerek T dişlisinin dönmesi sağlanıyor. T dişlisinin dönme sayısı NX, NY, NZ, NT diş sayılarından hangilerine bağlıdır? Bir kere bu dönme yönünü etkilediği için Y ile hiç işimiz olmaz. Şimdi T dişlisinin tur sayısı doğrudan Z'ye bağlıdır. O zaman T dişlisinin diş sayısıyla da işimiz olmaz. O halde bunları etkileyen kimdir? X ile sadece Z'dir. Yani kim etkileyecek? NZ ile NX. Merkezleri çevresinde dönebilen çarklarda K kolu ok yönünde döndürülerek X cisminin H kadar yer değiştirmesi sağlanıyor. Bu sırada X, Y cisimleri arasındaki düşey uzaklık kaç H olur diye sormuş. Şimdi biz bu dişliyi ok yönünde çevirelim. Bir tur çevirelim.
Bu ikisi birbirini çevirdiği için bu dişli ne kadar dönecektir? Ters yönde 2 tur dönecektir. Bu 2 tur dönerse 3R olan da ne yapar? Ay eş merkezli olduğu için o da 2 tur döner. Şimdi bu adam böyle döndüğünde X bulunduğu yerden aşağı iner. Ne kadar iner? Küçük dişlinin çevresi kadar iner. Dişli değil de aşağı içindeki silindirin çevresi kadar iner. Çünkü bu bir tur attığında bu da bir tur atar. Bunun da çevresi 2 pi r olduğuna göre 2 pi r eşittir h dediğimiz değer olur. Gelelim y'ye. Y de bu yönde döneceğine göre büyük silindirin çevresinin 2 katı kadar aşağı iner. Buna da HY diyelim. Büyük silindirin çevresi 2 pi çarpı 3R. 2 tur olduğu için de çarpı 2'den HY dediğimiz değer buradan ne gelir? 12 pi r gelir. Onun da değeri ne kadardır? 6H'tır. İkisi arasındaki düşey uzaklığı soruyor bize. Biri yan yanayken biri H kadar indi, biri 6H kadar indiyse aradaki mesafeye ne kadar kalır? 5H kalmış olur. 22. örnek. Şekildeki K ve L kasnakları, bunlar kasnak sistemleri arkadaşlar. Çarklarla aynı mantık aslında. Eş merkezlidir. K kasnağı ok yönünde 4 defa döndürüldüğünde, yani bu 4 tur attığında N kasnağı hangi yönde kaç tur döner demiş. Aynı mantık olduğu için buradaki adamın tur sayısına etkisi olmaz. O sadece dönüş yönünü değiştirir. Bakalım hangi yönde döndürüyor, ona bakalım. Şimdi bu adam 4 tur atarsa içteki de 4 tur atar. Aynı yönde, saat yönünde. Bu saat yönünde dolanır. Bu saat yönünde dolanırken bu saata ters yönde dolanır. Yani dönüş yönümüz 1 olacak. Şimdi bunun yarıçapı R, bunun yarıçapı R ise bu 4 tur atıyorsa bu da kaç tur atmak zorunda? 4 tur atmak zorunda. Bir yönünde 4 tur. Şekildeki sistemde K kasnağı ok yönünde 3 tur dönerse M kasnağı hangi yönde kaç tur döner diye sormuş. Şimdi K kasnağını böyle çevirdiğimizde bu iletim görevi görür dedik. Yönünü bulacağız sadece. Bu da bu yönde döner. Bu 3 tur atıyor. Aynı yönde döndüğü için oku takip ederseniz bu da ne yapacaktır? Şu yönde dönecektir. Yani dönüş yönü ne olacak? Bir yönü. 2R olan 3 tur atarsa 1R olan 6 tur atar. Dolayısıyla bir yönünde 6 tur olacak cevabımız.
Evet, gelelim vidaya. Şimdi bir yol boyunca dönerek ilerleyen sistemlere vida diyoruz. Vida bir defa döndürüldüğünde ilerlediği uzaklığa bir vida adımı diyoruz arkadaşlar. Yani vida bir tam tur attığında bir adım kadar zemine batar. Şimdi bu durumda bu vidaya tepeden baktığımızda şöyle bir sistemdir. Buraya kuvvetin uygulandığı sistemi L anahtarıdır aslında bunları çeviren mantık olarak uyguladığımızda vida bir tam tur attığında kuvvet bu çizdiği yörüngenin uzunluğu kadar yol aldırmış olur. Bunun yarı çapına B dersem o zaman kuvvetin yaptığı iş F çarpı 2 pi B'ye eşit olur. Basit makinalarda kuvvetten, enerjiden kazanç olmaz demiştik. Bir tam tur attığında vida zemine bir adım kadar batarsa bir adım kadar ilerlemiş olur. Bu durumda direnç kuvvetinin yaptığı iş de R çarpı A'ya eşit olur. Yapılan işler birbirine eşit olduğu için vidadaki birinci ifademiz F çarpı 2 pi B eşittir R çarpı A olur. Bu birinci ifade. Şimdi zeminde ilerlerken vida dedik bir turda bir adım, iki turda iki adım, n turda ilerleme miktarına h dersek eşittir n çarpı A kadar ilerlemiş olur. F bölü R oranımızda R bölü F oranımız bize kuvvet kazancını verecekti. Dolayısıyla R yerine 2 pi B, F yerine de A yazarsanız kuvvet kazancımız da neye eşit olacaktır? 2 pi B bölü A'ya eşit olur. Gelelim sorumuza. Vida adımı A olan vida B uzunluğundaki kola dik olarak uygulanan F kuvveti ile ancak döndürülebilmektedir demiş. F kuvvetini vidanın ilerlemesine karşı koyan kuvvetlerin bileşkesine oranı F bölü P 1 bölü 12 olduğuna göre B bölü A kaçtır? Hemen ifademizi yazalım arkadaşlar. F çarpı 2 pi B eşit olmalı R çarpı A. R dediğimiz P burada. O zaman F yerine 1 yazıyorum. 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı B eşit olmalı. R yerine de P dediğim değer 12 yazıyorum. 12 çarpı A olur. Buradan B dediğim değer ne çıkar? 2A. B bölü A oranımız ne olur o zaman? 2'ye eşit olur.
Şekildeki vida X uzunluğundaki kola dik olarak uygulanan F büyüklüğündeki kuvveti ile 10 kez döndürüldüğünde vida zemin içinde 4x kadar ilerliyor. Zemindeki direnç kuvvetinin büyüklüğü P ise F bölü P oranı kaçtır demiş. İki ifadeyi de beraber kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi vidanın zeminde ilerleme miktarı tur sayısı çarpı vida adımıydı. Şimdi H dediğim 4x eşittir 10 tur atmış çarpı vida adımımız A. O zaman buradan vida adımı değerimiz 2x bölü 5'e ne olacaktır? Eşit olacaktır. F bölü P'yi sormuş bana. O zaman şöyle diyeceğim. F çarpı 2 çarpı 3 çarpı B. B dediğim X kol uzunluğu. Eşit olmalı P çarpı A. P çarpı A yerine de 2x bölü 5 yazdığımızda buradan ne gelecek? F bölü P oranımız 1 bölü 15 olacak. Evet. Gelelim son basit makinamıza. O da çıkrık. İç içe geçmiş eş merkezli iki silindirden oluşan düzeneklere çıkrık diyoruz arkadaşlar. Çıkrıklar eş merkezli oldukları için tur sayıları birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır. Bir tur attırırsanız yük küçük silindire sarılacaktır. Bu yandan görünüşü. Dengeyi dönme eksenine göre yazacağız. Yani buradaki denge eşitliğimizi şöyle yazacağız. F çarpı büyük R eşit olmalı P çarpı küçük R. Buradan kuvvetle yük arasındaki ilişkiyi görebiliriz. Bir tam tur attığında küçük silindirin çevresi kadar saracağı için bir turda bir çevre, iki turda iki çevre, n turda h kadar yükselirse o da n çarpı 2 pi r kadar yükselmiş olur. O halde yükselme miktarı kuvvetin büyüklüğüne bağlı değildir. Kuvveti arttırdığınız zaman sadece yüke bir hız kazandırmış olursunuz. Ama yükselme miktarını değiştiremezsiniz. Yükselme miktarını değiştirmek için ya küçük silindirin yarıçapını arttıracaksınız ya da tur sayısını arttıracaksınız. Buradaki kuvvet kazancımızda yani P bölü F oranımızda büyük R bölü küçük R'ye ne olur? Eşit olur. Hemen örneğimize bakalım. Şekildeki çıkrık sisteminde R uzunluğundaki kol F kuvvetiyle n kez döndürüldüğünde G ağırlıklı cisim H kadar yükseliyor. Kol n kez döndürülerek cisim 2H kadar yükselmesi için demiş. Şimdi bir kere H dediğim değer n çarpı 2 pi r.
Diyor ki n'e karışma. N sabit kalsın. Bunu iki katına çıkart. O zaman bunun tek yolu R dediğim değeri ne yapmam lazım? 2R yapmam lazım. Başka türlü olmaz. P'yi değiştiremem çünkü. O zaman F kuvvetini iki katına çıkartmayla işim yok. Büyük R kuvvet koludur. Onunla da bir işim yok. Ancak küçük R yarıçapını iki katına çıkarırsam yükselme miktarı da iki kat olur. Geldik 27'ye. Şekildeki sürtünmesiz sistem dengede olduğuna göre P2 ağırlığı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi şuradaki ip gerilmesine T dersem. Bu ip gerilmesi buradaki sistem için yukarı doğru olur. Buradaki sistem için aşağı doğru olur. Önce şuraya göre bir eşitlik yazarım. P çarpı küçük r eşit olur T çarpı 2R. Bu birincisi. Bir de şuraya göre tork eşitliği yazarım. P2 çarpı 1 eşit olur T çarpı 3. Bunları oranlarsak P2 dediğim değer 3P bölü 2'ye ne olacaktır? Eşit olacaktır. Gelelim 28'e. Şekildeki dişli çark sisteminde P ağırlıklı K cismi F kuvveti ile dengededir. Buna göre F kuvveti kaç P'dir demiş. Şimdi burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Her iki dişli birbirini dönmesini engelliyor. Şimdi normalde P ağırlığı bu adamı bu tarafa çevirmeye çalışır. O zaman bunun dönmemesi için bu dişli bu adama şu yönde bir kuvvet uygular. Tepki kuvveti diyelim ona, T. Buraya geldik. F kuvveti bu dişliyi bu tarafa çevirmeye çalışır. Ancak bu dişli bu dişlinin dönmesini engeller. Onun için aynı T'yi bu dişli için yukarı doğru uygulamış olur. 2T dediğimiz değer de aynı arkadaşlar. Farklı bir şey değil. Yeşille çizdiğim T soldaki K'nın yaptığı dönme etkisini durdurmaya çalışır. Pembeyle çizdiğim T F'in yaptığı döndürme etkisini durdurmaya çalışır. Bu T bunu bu tarafa çevirmeye çalışır. Şu siyahla çizelim. Buradaki T de bunu bu tarafa çevirmeye çalışır. Yani birbirini her ikisi de ne yapar? Dengeler. O halde iki tane denge eşitliği yazacağım. Bir O1'e göre, bir O2'ye göre. O1'e etki eden bu T'dir. O2'ye etki eden bu T'dir. O zaman P çarpı R eşittir T çarpı 2R olur. Birinci soldaki için. Sağdaki için ise şöyle yazarım. T'leri aynı tarafa yazıyorum ki götürebilsin birbirini. Yine T çarpı 2R. Çünkü burası 2R. Eşit olmalı F çarpı 4R. Sağ taraflar eşitse sol taraflar da eşit olur. O halde 4F eşittir P olur. F dediğimde yerde ne çıkar bu durumda? P bölü 4.
Evet, genel olarak sorularımız bitti arkadaşlar. Şimdi ekstra bir iki soru çözümüne bakalım. 12 Newton ağırlığındaki cismin şekildeki çıkrık sistemiyle dengede tutulabilmesi için 3R uzunluğundaki kolun K ucuna hangi yönde kaç Newton'luk bir kuvvet uygulanmalıdır? Şimdi öncelikle bakalım, P bunu bu tarafa çevirmeye çalışır. P böyle çevirmeye çalışırsa ip gerilmesi bunu bu tarafa çevirmeye çalışır. O halde benim dengede tutabilmem için uygulamam gereken kuvvetin döndürme yönü bu yönde olmalı. Yani kuvveti hangi yönde uygulamam gerekiyor? Bir yönünde uygulamam gerekiyor. Sistem dengede olursa ipteki gerilme kuvveti hem bunu dengeler T, hem de bunu dengeler. Dönme yönünü dengeler. O da şöyle T. Birincide şuraya göre tork eşitliği yazarsam T çarpı küçük r eşittir 12 çarpı 2R olur. Buraya F dersem, ikincisinde şuraya göre tork eşitliği yazarsam T'leri götürmek için yine aynı tarafa yazacağım. F çarpı 3R T çarpı 2R'ye eşit olmalı. Çünkü bunun buraya uzaklığı 2R. Bunları oranladığımız zaman 4, evet, F dediğim değer ne çıkacak? Bir yönünde 16 Newton olur arkadaşlar.